Erdal, bir kafa dinleyeyim dedim. Kendimi Nissibi Köprüsü'nde buldum. Bak hele, meğer burası Türkiye'nin en uzun üçüncü asma köprüsüymüş. Bizim Siverek'te Adıyaman'ı ip gibi bağlamışlar. Daha lafı uzatmayalım. Recep Tayyip Erdoğan mesire alanına geldik ama, bu maşallah millet burayı köy meydanı sanmış. Arabalar milim oynamıyor. Sanki bedava kebap dağıtıyorlar. Kalktım baktım, küçük evler. Meğer bungalovmuş, turistlere günlük kiralık. Tabii parası olana. Denedim girmeyi, kapı kilitli, dedim biz de etrafına bakıp aşağı doğru yol alalım bari. Abi yemin ediyorum her yer ızgara, kebap kokusu, burnum değil, ruhum acıktı, kimse de demiyor ki gel lokma al, bize yine yok. En iyisi aşağı inelim de bir bardak su içip doyduğumuzu hayal edelim. Suyu içtik, ferahladık, dedik ayakları da sokalım, ama baraj mı, buzluk mu belli değil, ayaklar suya değdi. Dedim yeni şarkımı dinleteyim diye çıktım ama bu yokuş. İnerken diz ağrısı, çıkarken nefes darlığı, en iyisi ben susayım, klip konuşsun, işte yeni şarkım.
Yağmur gibi kurşun yağıyor kalbime. Ben sana ne yaptım ki gidiyorsun? Sana hiç yanlış yapmadım ki ben. Bir yabancı gibi davranıyorsun.